Start butonuna bastığımızda beş saniye sonra motorumuz çalışacaktır. Motor çalıştıktan yirmi saniye sonra ise sistemimiz duracaktır. Sistemimizde bir adet mühürleme rölesi, bir adet sistemi çalıştıracak olan kontaktörümüz, sistemi başlatacak ve durduracak olan iki tane zaman rölemiz mevcuttur. Sistemde ise sistemin startını verecek olan start butonu, durduracak olan stop butonumuz mevcuttur. Start butonuna basıyoruz. Bastığımızda Z R bir enerjileniyor. beş saniye sayıyor. beş saniye sonra ise kontaktörümüzü çektirerek motorumuzu çalıştırıyor. Kontaktör çektiğinde zaman rölesi iki enerjileniyor ve yirmi saniye sayarak sistemimizi durduruyor. Buradaki röle ise start'a bastığımızda devremizi mühürlemek için kullanılan röledir. Sistem yirmi saniye saydıktan sonra kontaktör devre dışı bırakarak motorumuzu durduruyor. Herhangi bir sorun olursa sisteme start'a basıyoruz. Sıkıntımız var. Sorun olduğunda ise stop butonuna basarak sistemi durdurabiliyoruz. Stop butonuna bastık. Sistem durdu.